Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için benim adım Faysal. eBay'da daha fazla satış yapabilmeniz ve hesabınızın sağlıklı olabilmesi için sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bilgiler vermekteyim. Bu kurs tamamen ücretsiz olacak ve diğer parayla satılan kurslardan hiçbir farkı olmayacaktır. Hatta fazlası olacaktır, bilginiz olsun. Bu kurs ücretsiz ve serisi gelecek şekilde sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm bir seri hazırlamayı planlıyorum. Bu seri elimden geldiğince gerek istekleriniz doğrultusunda, gerek benim başıma gelen ve zorlandığım konularda kısaca aşmanız için tecrübelerimi aktaracağım. Sizden istediğim sadece abone olmanızdır. Bu kurs dediğim gibi tamamen ücretsiz olacak ve başlayalım. Bugünkü konumuz eBay'de yeni hesap açanların dikkat etmesi gerekenler nelerdir? Bunlara kısaca değineceğiz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar yeni hesap açtınız. Daha PayPal'a bağlamadınız. Buraya dikkat edin. Daha PayPal'a bağlamadınız. Her gün 15 dakika olmak şartıyla, en az 15 dakika olmak şartıyla eBay'de gezinmeye çalışın. Yani eBay'de data toplamaya çalışınız. Bunları nasıl yapacaksınız? Bu datayı nasıl toplayacaksınız? Onlar hakkında konuşayım. Datayı şu şekilde toplarsınız. Ürünlerin üzerine gidip onlara bakıp kendi basketinize atıp sonradan basketten çıkartmanız. Ve bu sizin için gerçekten tecrübe olacaktır. Nasıl tecrübe olacaktır? Diğer satıcılar kendi ürünlerini nasıl sergiliyorlar? Hangi ödeme yöntemlerini kullanıyorlar? Ürün görsellerine nasıl dikkat ediyorlar? Bunlara kesinlikle dikkat edin. Gerekirse bir ürün satın alın, tekrardan iade edin. Bunların aşamaları nasıldır? Nasıl oluyor? Bunlar hakkında bilgi edininiz. eBay hesabınız açıldı. 2-3 gün beklediniz, hatta bir hafta beklediniz. PayPal hesabınızı bağladığınızı varsayıyorum. PayPal hesabınızı bağladıktan sonra arkadaşlar yine aynı şekilde günde en az 15 dakika olmak şartıyla ürünler üzerine gidip kendi basketinize atmanız, basketinizden çıkartmanız. Ondan sonra diğer satıcılar, yine dediğim gibi diğer satıcılar nasıl yapıyor, nasıl ödeme yöntemlerini kullanıyorlar, müşteri feedbackleri nasıl alınır, bunlar hakkında araştırma yapmanızdır.
Şimdi adım adım bunları ben sıralamışım. Bunlar hakkında kısaca konuşalım. Bunları nasıl yapmanız gerekiyor? Kısacası bahsedeyim. Örneklerle bahsedeceğim. Siz sıkmamak adına da çok uzun tutmayı da istemiyorum. Şimdi başlayalım. Birinci adım, hesabınızın sağlıklı olabilmesi için 2-3 gün bekleyiniz. Yani PayPal hesabınız açıldıktan sonra 2-3 gün bekle. Bu bekleme sürecinde yine 15 dakika olmak şartıyla kendi hesabınıza giriniz her gün. İkinci adım, her gün bir tane ürün almak şartıyla bir ya da iki ürün satın alınız. Tabi bunlar 1 pound'dan aşağı olsun. Burada demek istediğim şu ki arkadaşlar, bütün insanların gözünde şu şekilde vardır. Kimse acemi insanlarla çalışmak istemez. İlla ki siz de olsanız illaki feedback olan insanlardan almanız daha kolay olacaktır. Yani siz burada bir iki tane ürün satın aldığınız zaman sizin feedbackler olacaktır. Yani sıfır olacağına iki tane olacaktır. İki tane feedback'iniz olmuş olacaktır ve insanlar bu konuda sizlere daha çok güveneceklerdir. Bu burada bunun için önemli. Üçüncü adım, en son ürün satın aldıktan sonraki 3 ve 7 gün bekle, ebay kontrollerini yapsın. Siz ürünü satın aldınız. Satın aldıktan sonra herhangi bir şey yapmayınız. Tabi yine kendiniz günlük olarak yapacağınız 15 dakikalık eBay'de gezinme şeylerini yaptıktan sonra 3 ve 7 gün boyunca hiçbir şey yapmayın. Ürün satın almayın, ürün eklemeyin. Demek istediğim burada bu. eBay kontrollerini yapsın. Gerçekten bu adam alıcı. Yani herhangi bir politika ihlalleri yapıyor mu ve yapmıyor mu, kısıtlama yapıyor mu, kısıtlama yapmıyor mu gibi şekillerde eBay sizin hakkınızda karar verecektir. Dördüncü adım, 3 ve 7 gün bekledikten sonra evden herhangi bir kitap, yani herhangi bir tişört veya kullanmadığınız herhangi bir şey olabilir. Bunların yalnız ikinci el olmak şartıyla bunu cep telefonunuzla çekmiş olduğuna emin olduktan sonra bir veya iki ürün listeleme. Bir iki ürün listeleyiniz. Fakat aynı gün listelemeyin arkadaşlar. Araya bir veya iki gün geçtikten sonra listeleyin. Yalnız manuel olarak yükleme olsun. Bunlara kesinlikle dikkat ediniz. Yani burada demek istediğim şu ki ürünleriniz ikinci el olacak. Eğer iki tane ürün yükleyecekseniz aynı gün içerisinde yüklememeye çalışın. Bir veya iki gün araya koyduktan sonra listeleme yapabilirsiniz. Beşinci adım, Ürün listelemesi yaptıktan sonra 3 ve 5 gün bekle. Sonra ilk dropshipping ürününü manuel olarak yükle. Fakat ana fotoğraf farklı olsun diğer satıcılardan. Burada ne demek istiyorum? Ürününüzü listelediniz. İkinci el ürününüzü listelediniz. Ondan sonra arkadaşlar şunu da unutmayın. Bu konuda da aynısı. Her gün 15'er dakika kesinlikle giriniz. Yani data toplamaya çalışınız demek istedim. Ürünlerinizi baskete atınız. Bunlara dikkat ediyoruz. Tabii bunu her yerde geçerli. Bütün adımlarda geçerli olacak. Bunları daha fazla tekrarlamak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Şimdi 3 ve 5 gün beklediniz. Ondan sonra ilk ürününüzü listelediniz. Fakat diğer satıcılar ana fotoğraf olarak hangisini kullandıysa siz farklı bir fotoğraf kullanın. Bu çok önemli. Ve en önemli şeylerden ise herhangi bir program kullanmadan manuel olarak yüklemeniz lazım. Şimdi 6. adımına geçtikten sonra 3 ve 5 gün bekle. İkinci dropshipping ürününü manuel olarak yükle. Ana fotoğraflar farklı olsun. Burada da aynı şekilde siz ilk ürününüzü yükledikten sonra 3 ve 5 gün yine bekleyeceksiniz. Yine 15'er dakika gezinmelerden sonra muhtemelen küçük bir suspend yeme durumunuz var. Çünkü ebay ne yaptığınızı bilmek istiyor. Fakat alışveriş yaptığınızı, sadece ikinci el ürünlerinizi sattığınızı söylerseniz aniden açarlar. Yani herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bu suspend'i yemeniz gayet doğal. Bunlardan hemen kısa bir süre içerisinde zaten size sunduğumuz bu taktik de hiçbir sıkıntı yapmadan, hiçbir sıkıntı olmadan kısa bir süre içerisinde açılacaktır. Bilginiz olsun. İkinci dropshipping ürününüzü de yükledikten sonra arkadaşlar yavaş yavaş artık büyümeye başlayabilirsiniz. Ve kesinlikle hızlı olmamaya bakın. Çok hızlı davranmamaya çalışın. Ürünleriniz arasında en az 3 veya 5 gün olsun. Bunlara çok dikkat edin. Dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi ise Vero ürün kesinlikle yükleme. Vero ürün nedir? Onu ben size söylemeyeceğim. Genelde markalı olan ürünlerdir. Hani onu birçok yerde bulabilirsiniz. Ayrıca programlar kendi hesabınıza bağlamadan hangi ürünlerin Vero olduğunu zaten söylüyorlar. Buradan araştırma yaptıktan sonra iyi bir şekilde hangi ürünler Vero değildir bunları bilebilirsiniz. Arkadaşlar 9. adımımız olarak en son adım İlk 3 ay sürekli ebay botları seni kontrol eder. Unutma, çok dikkat et demişiz. Yani arkadaşlar ilk 90 gün boyunca ebay sizi yeni bir hesap olarak görüyor. Yani ne kadar eski olsanız, ne kadar satış yapmış olursanız olun, ebay kesinlikle sizi yeni olarak görecektir. 90 gün geçtikten sonra artık program kullanabilirsiniz. İstediğiniz birçok şeyleri yapabilirsiniz. Bu artık eBay artık botların size karışmayacağı anlamına gelir. Yani çok karışmaz, çok afaki bir şey yapmadığınız sürece sizlere karışmayacaklardır. Fakat ilk 90 gün boyunca bunlara dikkat ederseniz hesabınız hiçbir şekilde suspend veya şey olma durumu olmadan, olsa bile çok kısa bir süre içerisinde hesabınızı açabileceksiniz. Bunlara dikkat ederseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Arkadaşlar benim burada anlatacaklarım bu kadar. Bunları uygulamaya çalışın. İnşallah size faydalı olmuşumdur. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.